Abi Ataberk Doğan klasiği olarak da tek son dakika bir son dakika bir golü attın.
Son, da, son dakikaya yine bir itelemece. Vallahi Kadir abi bana yazdı. Kadir abi benim canımdır, ciğerimdir. Çok severim Kadir abiyi yani. İnsan olarak da çok severim.
Kardeşim ben de aynı şekilde. Allah razı olsun.
Dedi ki lasman var. Ben de dedim ki saçlarım uzamıştı, iyi oldu. <laughs>
O yüzden bugün ihale, ihale saç tıraşına döndü.
Aynen. Yani bahane oldu bana da gelmeye yani.
Vallahi iyi oldu kardeşim.
Evet.
Şeref verdin. Seni de burada görmekten gerçekten mutluluk duyduk kardeşim.
Burada hep eski arkadaşlarımızla da denk geldik.
Allah razı olsun. Nasıl buluşturdum ama Sinan Çetin gibi.
Evet evet.
He?
Ömer abiyle mesela biz yani Ömer abiyle biz dört senedir falan hiç
Ne zamandır görüşmüyorsun? Kaç yıl oldu? Bak bir de bu arada inanılmaz istiyorlar. Senin damat tıraşı videonu ben Reels olarak yaptım. İnsanlar inanılmaz bir şekilde bunun işte berber geyiği versiyonu yok mu dediler. Sen de direkt berber geyiğini çekeriz.
Abi berber geyik kola dayamadan falan <laughs> filan artık yani dedemin yaptığı mizahtan geliriz buralara.
Abi her türlü senin olduğun yerde mizan olmama ihtimali yok.
Ya estağfurullah abi, çok şımartıyorsun beni.
Rahat ol. Ben o, vallahi bak ya. Oğlum benim ender güldüğüm adamlardan birisi sen.
Ya burada da baba hakikaten böyle bir şey var bak, şu an şımardım he. Harbiden şımardım.
Ya.
Kadir Alkan bize giriyor lan amcık, sadece bize giriyor. Ya estağfurullah abi, çok şımartıyorsun beni.
Rahat ol. Ben o, vallahi bak ya. Oğlum benim ender güldüğüm adamlardan birisi sen.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Hani Trakyalı o şey, şive tabii ki etkili ama Bilal Hanzi o da ayrı bir camia.
Ben mi ben mi Bilal Hancı mı? Hayır abi şimdi öyle gerek yok. Ben mi Bilal Hancı mı, hangimiz daha iyi?
<laughs> Abi ben şimdi hemşerimi korumak zorunda kalırım burada bak.
Ha, koru, korumak zorunda, hangisine daha çok gülüyorsun?
Abi ben ikinize de gülüyorum, ben sana söyleyeyim. Ciddi ciddi.
Ha.
Ya, öyle yok abi.
Bilal de her geldiğimizde zaten
Olmaz, olmaz.
Olmaz abi, olmaz.
Hemen bir politika abi.
onunla da videolarımız efsane, millet çok beğeniyor. Yani o sen olmadığın zaman da ben şimdi
Oğlum bende de nasıl bir kafa var amını sikeyim. <laughs> Reis şeye benziyor ya.
biliyorsun bütün fenomenlerin saçını kestiğim için kimin kimi sevmediğini çok iyi biliyorum kanka.
Beni sevmeyen var mı?
Seni sevmiyorum.
Vallahi varsa <laughs> bak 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 burayı izle.
Sevmediğini çok iyi biliyorum kanka.
Beni sevmeyen var mı?
Seni sevmiyorum.
Vallahi varsa buradan bir dakika. Bu videoyu izleyip de tamam mı? Kadir Alkan'a gelip beni çekiştiren fenomen varsa ta
<laughs> O yüzden kardeşim.
Ha, efendi ol, D M at, yüzüme söyle.
Hayır. Kimse senin hakkında konuşturmam.
Ya.
O açıdan hiç sıkıntı yok yani. Problem yok.
Bunu böyle kesmeyin ha. Bunu bu, böyle, bu şekilde yayınlayın bunu.
Direkt böyle yayınlayın ki herkes meydan okusun.
E, böyle yayınlayın. Aynen. Beni sevmiyorsan Kadir Alkan'a da tıraş olmayacaksın.
Gelemezsin kardeşim.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs> Bak işte Kadir Alkan'a geldim mi böyle oluyor. Abi yayın kesiliyor. Saçmalama. Saçmalama. Kendine gel. Baba çok arkadaş edindik burada. Hayatına. İşte bahsettiğim narlı su bu.
Evet, gördüğünüz gibi fenomenler salonumuza gelmeye devam ediyor. Bugün sanırım gerçekten Allah korusun şuraya bomba düşse sosyal medya bitti. Evet.
Tamam Kadir abi ya. Aa, bütün fenomenler <laughs> sende tıraş oluyor, anladık.
Evet, bugün yine misafirlerimizden Halil Göker kardeşim bizi bugün yalnız
<laughs> Libo geldi. <laughs> Halil'i bir çekti.
Hala.
Hayır yok yok şeydi o. Kamera gördüm, Halil uyuz oluyor amına koyayım.
bırakmadı. Halil İbrahim'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Şu an bakamıyorum kameraya.
Evet, tadı kaçmış gibi.
Bak on numara kameramız var.
Göktürk'teyiz artık. Göktürk'te de mekanımız var.
Evet. Olsun abi.
Halil atlıyorum seni kardeşim.
Bir şey Oksipital.
Çok seviyorum. Bu şeymiş. Enes Batur'un kuzeniymiş. Orada tanıştık.
Evet.
Aa.
Evet.
Harbi tanınan biri mi?
Herkes de tanıyor mu oğlum?
Tamam burayı keselim yayından.
Evet, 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 evet.
Yani yok geldi dedi, <laughs> dediler ki yani Enes Batur'un kuzeni.
Ben bilmiyordum.
Çok ben de orada tanıştım, ben de tanımıyordum.
Aa harbi mi?
İlk kez gördüm.
Evet Yağız, hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk.
Yağız'ı bilmiyorum.
Kardeşim.
Burada tabii bu çok güzel çocukmuş. Bunda bu da Enes Batur'la şey yapıyormuş.
Arkadaşı.
Baturay.
Çok yok bu çocuk çok şey bir çocuk. Ee, yani sosyal medyada görmüşüm var.
Efendi.
Çok böyle makara sıcakkanlı düzgün bir çocuk bu. Evet.
Evlerden beri geliyor dediğim gibi. Çok sağ olsun.
Baturay değil mi ismi?
Bizim
Baturay.
Aynen.
Doğan abi zaten anlatmaya gerek yok. Doğan abi on numara bir adam.
Onun soyadını almış abi. Abi evladım oldu ya. Yemekleri beraber yiyor.
Ne Doğan abi DLive'a mı gelsin? Falan.
Ne?
Ne?
Hayda.
O yüzden de tabulot muyorsun?
Evet abi tabldot geliyor.
Abi ben... Abi bu sen misin ya?
Harbiden abi yeni
Doğan Ankara'da da aynı ya. Korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Ankara'da milyon harcadık planlıyoruz.
Bitiyor herhalde video.
Aynen burada bitiyor.
Bir dakikada buradasın.
Doğan abi de bitirmiş.
Arkadaşlar hemen ilk sağdan otobana bağlanıp gelebiliyorsunuz.
Doğan abi çok güzel adam. Çok doğal adam. Böyle egodan megodan arınmış güzel adam. Doğan, yok Doğan abi gerçekten güzel adam. Çok da severim. Bir içeriklerini de beğenirim.
Senin de sevmediğin insan yok be kardeşim.
Ha o bak o yayın bu yayın işte arkadaşlar. Bakın benim arkamda o işaret var. Hayatımızda bir gün o da bugün amına koyayım denk geldik.
Beraber olduğunuz tek kare ya.
Halil Söyletmez evet. Ee, Anıl abi, Alper, Fatih. Ananı sikeyim çok yaşlı.
Orkun Işıtmak.
Orkun Işıtmak. O zaman onları arkalara atıyoruz tabii canım. O zaman. <laughs>